Gece mezarlığın üzerine çökmüştü. Ağır, boğucu, zifiri bir karanlık örtüsü gibi. Burada havanın kendisi bir mezardı. Nemli toprak kokusu ve unutulmuş şeylerin daha hafif, daha tatlı çürük kokusuyla doluydu. Yoğun, doğal olmayan bir sis, eski mezar taşlarının etrafında kıvrılıyor, onlara kefen gibi yapışıyor ve rüzgarın fısıltısı dışında tüm sesleri boğuyordu. Uzakta yalnız bir baykuş ötüyordu. Burası barışın çoktan kaçtığı bir yerdi. Bu kutsal olmayan toprağın kalbinde, mezarların ortasında kambur bir figür oturuyordu. Etrafında titrek siyah mumlardan oluşan bir daire vardı. Yanında deri kapağı çatlamış, sayfaları yasak yazılarla dolu bir kitap duruyordu. Yüzü zamanın kazıdığı zulümlerin bir haritasıydı. İki obsidiyen çukuru gibi ışıktan yoksun gözleri görünmeyen bir şeye sabitlenmişti. Kuş ve kemirgenlerin eklemleri olan küçük, sararmış kemiklerden bir halka, ayin alanının etrafında bir bariyer oluşturuyordu. Dudakları kımıldadı ve soğuk havaya alçak, hırıltılı bir fısıltı süzüldü. İnsan dilleri için tasarlanmamış bir dil. Etrafındaki karanlık kıvranmaya başladı. Mantığa meydan okuyan şekillere dönüşüyordu. Kül rengi silüetler. Canavar başları ve böcek uzuvları taşıyorlardı. Şekilleri mum ışığının her titremesiyle çözülüyor, mum fitillerinden kıvılcımlar fışkırıyordu. Karanlıktan gelen ani, keskin bir tıslama alevleri geri çekti. Daha büyük bir gölge karanlıktan ayrıldı. Korkunç bir an için şekli katılaştı. Grotesk boynuzlu bir yüz. Sonra ona doğru atıldı. Ama o irkilmedi. Bilgece bir gülümseme dudaklarını büktü. Fısıltıları hacim ve güç kazandı. Gecenin dokusu büyünün ağırlığı altında geriliyor gibiydi. Hayvan başlı hayaletler yaklaştı. Mumlar imkansız bir şiddetle yanıyordu. Hava statik bir elektrikle çatırdıyordu. Kadının sesi artık bir fısıltı değil, hırıltılı bir ilahiydi. Her hece gecenin tabutuna çakılan bir çiviydi. O kadim ve aç bir şeyi çağırıyordu. Mezarlık onun sunağıydı. Yaşayanların korkusu tasarladığı kurbandı. Mezarlıktan sızan kötülük orada kalmadı. Sis gibi yakındaki köye sızdı. Bir baba çocuğuna içeride kalmasını söyledi, hayvanlar bağırdı. Her evdeki ışıklar şiddetle titreyip söndü. Köy camisinin sessiz yalnızlığında hoca tek başına oturuyordu. Kur'an'ın kutsal sözleri dudaklarından dökülüyordu. Ancak bir sayfa çevirirken havada hafif bir titreme. Caminin ağır ahşap kapısı şiddetle çarptı. Rüzgar değildi. İçeride rüzgar yoktu. Bu bir sarsıntıydı, saf bir kötülüğün etkisi. Elindeki Kur'an'a baktı, ayetler sarsılmaz bir ışık kaynağıydı. Kararı anında ve kesindi, Kur'an'ı nazikçe kapattı, göğsüne bir kalkan gibi tuttu. Camiden çıkıp baskıcı geceye yürüdü. Bakışları mezarlığın tepesindeki uğursuz silüete sabitlenmişti. Önündeki yol sis ve gölgelerle kaplıydı. Yine de yürüdü. Her adım bir dua, kalbi bir inanç kalesiydi. Hoca mezarlık kapısından girdiğinde hava kalınlaştı ve buz gibi oldu.
Titrek siyah mumların çemberi boğucu karanlıkta kutsal olmayan bir işaret gibiydi. Ortasında yaşlı kadın, gözleri kutsal olmayan bir ışıkla yanıyordu. Kül rengi figürler, şekilsiz başlarını ona çevirdiler, ileri doğru süzüldüler. Ama hoca tereddüt etmedi, diz çökmedi. Bunun yerine sesini yükseltti. Ayet-el Kürsi'nin ilk ayeti dudaklarından net ve güçlü fışkırdı. Etki anında ve şiddetli oldu. Kutsal sözler bozulmuş havayı yardı. Yaklaşan gölgeler sanki darbe almış gibi geri çekildi. Buharlı formları titreyip bozuldu. İçlerinden kolektif, sessiz bir acı çığlığı dalgalanıyordu. Okuduğu her ayetle görünmez bir güç dalgası dışarı yayıldı ve karanlığı geri itti. Yaşlı kadının yüzü saf bir öfke maskesine dönüştü. Sayfalar fırtınaya yakalanmış gibi savruldu, siyah mumların alevleri kükreyerek canlandı. Koca karının kutsal olmayan büyüsü hocanın inancının ilahi siperine çarpıyordu. Aralarındaki hava çatırdadı. Her hece bir ışık mızrağıydı. Her cümle karanlık ayinin temellerine vurulan bir çekiç darbesiydi. Doruk noktası ani ve felaket vericiydi. Hocanın sesi en güçlü ayete ulaştığında büyü bozuldu. Zemin aniden yarıldı, tüm siyah mumlardaki alevler aynı anda söndü. Kadının yüzü şok ve acıyla çarpıldı, gözlerindeki kötücül ateş soldu. Mezarların üzerinde mutlak bir sessizlik çöktü. Sis geri çekildi. Hoca ayakta durdu, okuyuşu bitmişti. Elleri Kur'an'ın üzerinde sessiz bir şükür. Doğu ufkunda ışık belirdi, uzaktan yumuşak ruhani bir ilahi yükseldi. Kabus bitmişti, tek bir ayetle karanlık yenilmişti.